Bazı ünlüler dövmelere karşı büyük bir zaafları var. Her dövme hayatlarının bir parçasını oluşturuyor. Pek çok ünlü hayatlarında yaşadıkları derin izlerden yararlanarak anlamlı dövmeler yapmaktadır. Özellikle hayranlar tarafından bu dövmelerin anlamları çok merak ediliyor. Bu videoda yaşamındaki önemli değişimlerin, iz bırakan olayların ve hislerin sembolü olan dövmeler yaptıran ünlülere bakacağız. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Ezgi Mola. Hayvanlara düşkünlüğüyle bilinen Ezgi Mola, Cookie ve Sushi Mola isimlerini verdiği köpeklerinin fotoğrafını kaburgasına dövme yaptırdı. Köpeklerin hayatının önemli bir parçası olduğunu söyleyen Ezgi Mola, bu dövmeleriyle hayvana ne kadar değer verdiğini bir kez daha görmüş olduk. Sık sık köpekleriyle paylaşım yapan ve sokak hayvanları için de yardım çağrısında bulunan Mola, tüm hayvanseverleri sevindirmeyi başardı. Miley Cyrus. Kendisi dövme yapmayı çok seviyor ancak seçtiği dövmelerinde hep hayatında yer alan önemli anları içermektedir. Göğsünün hemen altındaki bu dövmede Just Breathe yazıyor. Bu dövmeyi ise henüz 17 yaşındayken yaptırmış. Yaptırma nedeni ise hem yakın bir arkadaşını hem de büyük babasını akciğer hastalıklarından kaybetmesinden dolayı kalbine yakın olan bu bölgeye yaptırmayı uygun bulmuş. Bir diğer dövmesi ise çok sevdiği, 2014 yılında sahiplenerek Emo adını verdiği Shetland çoban köpeği cinsi sevimli dostunun resmini koluna dövme olarak yaptırdı. Köpeği öldükten sonra bu dövmeyi yapan Miley, hayatı boyunca köpeğini dövme olarak kolunda taşıyacak. Lea Michele. Queens dizilerinden tanıdığımız güzel aktris Lea Michele ise fazla sevmese de bazı anlamlı dövmelere sahip. 31 yaşındaki aktris şarkıcı geçen günlerde parmağına yaptırdığı kahve fincanı dövmesini Instagram hesabında paylaşınca herkes tarafından anlamı çok merak edildi. Daha sonra açıklamada bulunan oyuncu hayatında önemli yeri olan büyük annesini kaybettiği için dövme yaptığını söyledi. Kahve fincanı yapmasındaki sebep bir hayli sıra dışıydı. Lea Michele 8 yaşındayken bana ilk kahvemi verdi diyerek bu anı unutmadığı için büyük annesini hatırlatan kahve fincanı dövmesini yaptı. Emma Stone. Emma Stone'un kuş ayakları dövmesini pek çok insan hep merak etmiştir. Görünüm olarak çok büyük dikkat çeken bu dövmelerin anlamı ise bir başarıyı temsil ediyor. Annesi göğüs kanserine yakalandığı için bir dönem çok zor günler geçirmişti. Ancak bu günler çok zor olsa da mutlu bir şekilde geride kaldı. Annesinin göğüs kanserinin yenişini kutlamak adına ikisi birden bileklerine kuş ayakları yaptırdılar. Dövme Paul McCartney'in tarafından tasarlandı. Emma da annesi de McCartney'in Blackbird şarkısını çok sevdiği için Paul da kuş ayaklarını tercih etmiş. Vanessa Hudgens. Vanessa Hudgens'ın boynunda çok güzel bir dövmesi bulunuyor. Eğer sadece güzel durduğu için yaptırdığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü bir hayli inanılmaz bir hikayesi var. Boynunda bulunan bu dövme ismini temsil ediyor. David Letterman'a Late Show'da anlattığı hikayeye göre doğumundan bir hafta önce annesinin karnına bir kelebek konmuş ve annesi de adını Vanessa koymaya karar vermiş. Çünkü Vanessa kelebek anlamını taşıyor.
Vin Diesel. Bildiğiniz gibi Paul Walker'ın ölümü hepimizi çok derinden etkilemişti. Pek çok hayranı buna inanmakta zorluk çekse de o artık hayatımızda yoktu. Ölümden sonra pek çok insan onun adına özel pek çok önemli şey yaptı. Vin Diesel ise çok yakın olduğu arkadaşını asla unutmadı ve onun için sırtına özel bir dövme yaptırdı. Melek kanatlarının içinde Paul'un gözlerinin yer alması bir hayli etkileyici duruyor. En iyi dostunun anısına yaptırdığı bu dövme onu ne kadar çok sevdiğini gösterdi. Lady Gaga. Lady Gaga babasının en azından vücudunun bir tarafını normal bırak sözü sebebiyle dövmelerinin hepsini sol tarafına yaptırıyor. John Lennon hayranı olan Lady Gaga, onun barış içeren şarkılarından esinlenerek ölümü sonrasındaki hatırası için sol bileğine barış işareti yaptırdı. Ünlü şarkıcının omzunda papatyalar ve kalp içindeki dead dövmesinin yanı sıra en son yaptırdığı omzundaki el dövmesi dikkat çekiyor. Gaga el dövmesini cinsel tacize uğrayan kadınlara destek amaçlı yaptırdığını söylüyor. Zayn Malik. Dünyaca ünlü şarkıcı Zayn daha çok sevdiği insanların dövmesini yapmayı tercih ediyor. Hayatını kaybeden babası Yaser Malik'in adını kulağının arkasına dövme yaptırmasıyla hepimizi hüzünlendirmişti. Duygusal olduğu kadar da Zayn'in romantik yönü de bir hayli fazla. Zayn Malik, sevgilisi Gigi Hadid ile şu anda devam eden çok mutlu bir ilişkisi var. Ona yaptığı en dikkat çekici jest ise kız arkadaşının gözlerini dövme olarak göğsüne yaptırmasıydı. Pek çok insan bu dövmeyi görünce bir hayli şaşırmıştı. Rihanna. Rihanna için dövme kendini bir ifade biçimi. O yüzden onun farklı 120'ye yakın dövmesi bulunuyor. Göğüs altı Rihanna'nın vücudundaki şimdilik en büyük ve en sansasyonel dövmesi Mısır mitolojisinin tanrıçalarından Isis'in figürü. Kansere yenik düşen 80 yaşındaki büyük annesinin anısına göğüslerinin altına bu dövmeyi yapmayı tercih etmiş. Rihanna büyük annesine çok düşkün olduğunu her fırsatta dile getiriyordu. Onun bu ölümünden sonra yaptığı dövmeyi sosyal medya hesabında paylaştı. Rihanna dövme fotoğrafının altına "Büyük anneciğim her zaman kalbimde olacaksın" yazdı. Videonun sonuna geldik. Bu video hakkında görüşlerinizi bize yorum olarak bildirebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.